Şimdi arkadaşlar kısa videoda paylaştığım gibi şöyle ameliyat önlüğünü giydim bugün. Şöyle bakıyorum, size yakın olsun. Ne demiştik bu inverter arızası için? Kondansatör demiştik ve soğuk lehim olayı var demiştik. Arkadaş bunların da böyle Allah'a emanet. Gel şu cıvataları panelden söktüğünüzde bu soğutucu geziyor ortalıkta, hiç sevmediğim şeylerdir. Mesela ne var burada arkadaşlar? Şuralara bakıyoruz. Burada bir şey yok. Ama ve lakin bakın şurada transistör ayağında soğuk lehim var. Bu da aynı şekilde şey olayını yapar. Yani böyle boştayken bir şey yok gibi. Tabii güce girecek. Daha doğrusu çıkıştaki yük biraz akım isteyince ne olacak bu defa bu arkadaş? Buradan besleme almak isteyecek transistör. Çıkışı kapatacak dolayısıyla alamayınca. Hatice netice. Şuradan arkadaşlar şu soğuk lehim olayından bir başlayalım biz. Hemen aldık Havya arkadaşımızı. Size şöyle göstereyim biraz daha, gerçi yakın zaten görürsünüz de. Hemen ne yapıyoruz? İlk öncelikle bu aletlerde fazla bilgimiz yoksa, aşinalığımız yoksa bunu açıp kurcalamıyoruz. Kısa videoda da anlattığım gibi hani sizin arıza bas piyasa kurcalıyorsunuz, bu sefer hatır sayılır bir meblağa dönüşüyor. Şöyle bakıyorum. Şuradan. Evet. Lehim bir. Lehim iki. Başka ne var? Lehim üç. Tabi bunlar ne soğuk lehimler. Şimdi arkadaşlar bu normalde hafif yüklerde invertörlerde fazla bir akım oluyor olmaz ama siz çıkıştan yüklendiğinizde ne oluyor? Bu transistörden fazla bayağı bir akım geçmeye çalışıyor. Sonra ısınıyor ayaklarda. Bakır yollarda soğuk lehimler olabiliyor veya fabrikasyon hatası oluyor. Baştan belli etmiyor. Sonra anlaşılıyor. Biraz bu işlere aşinalığınız varsa sadece invertör olayına değil yani her söktüğünüz alette arkadaşlar soğuk lehimlere güzelce bakın. Özellikle şu Kabadayı arkadaşlara. Neymiş onların adı? iki ne? Neymiş bu? yirmi beş ne? elli A mı? Öyle bir şeymiş. F S V. Hmm. Şimdi aha işte mesela şurada da var. Bunlara baksanız iyi olur. Şöyle. Evet. Sonra ne var arkadaşlar? Ne demiştik? Elektronik devrelerimizde vazgeçilmez arıza makinelerinden biri bu kondansatörler. Bunu da buradan bakıyorum. Evet, bana doğru gelen kısmı artıymış. Bakın arkadaşlar şöyle patladığında şöyle bakın hemen sarı bir şey çıkmış içinden. Bu arkadaş neymiş? iki bin iki yüz on altı. Hemen bakıyoruz. Hemen getirdim. <clears throat> on altı iki bin iki yüz. on altı iki bin iki yüz bir kondansatör. Aldıklarım vardı ama nerede? Şimdi arkadaşlar bu bir arkadaş için tamir edeceğim bir alet olacak. Pek yani para kazanma bazlı olmadığı için biz böyle elimizdeki malzemelerle <laughs> çıkmaya çalışıyoruz. Bir müşteri olsa tabii onun için yeni parçalar kullanıp ondan da parasını alırız. Ha, mesela yirmi beşe üç bin üç yüz var. Şu arkadaşımız. Şuradan bunun kapasite olayına bir bakalım. Bakalım bir kondansatör sağlam mı? Nano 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 nano.
Şöyle bakalım da. Proplar sağlam. E. E. Mesela bu kondansatör biraz tepki vermedi gibi oldu. Başka bir kondansatöre bakalım. Hmm, bizim ohmetrede mi sıkıntı var ya? Gerçi şöyle de ölçebiliriz de. Hmm. Şuna bakalım. Evet. Şimdi kondansatör ölçümden özellikle bu iki bin beş yüz watt diyorum. iki bin, üç bin watt diyorum. iki bin mikrofarad, iki bin iki yüz, üç bin üç yüz gibi kondansatörde emin olamadınız arkadaşlar. Benim tavsiyem kondansatör ayaklarına, tabi burada kapasiteyi anlamazsınız da çalışıp çalışmadan anlarsınız. Yani kondansatör ayaklarına on iki volt verirsiniz. Ve şöyle ark yaptığınızda bakın çatı çatı ediyorsa demek ki yani kondansatörde belli bir ümit vardır. Yani bu on iki volt veriyorsunuz. Ondan sonra bir şeyle kısa devre bakıyorsunuz. Hiçbir şekilde burada bir ark oluşmuyorsa depolama yapmıyordur. Bu sağlıklı bir ölçme yöntemi derseniz değil ama amatör olarak bu işlerle uğraşıyorsanız en azından bunu anlayabilirsiniz yani. Tamamen ölü olan kondansatör hiçbir şekilde tepki vermez. Tabi bu üzerinden söktüğünüz parçayla başka bir parça uydururken arkadaşlar boyutlarına bakın. Çünkü şimdi yeni taktığınız parça şekil A'daki gibi yerine zor oturabilir. Yani uğraşırsınız. İmkansız değil. Ama uğraşırsınız. Şimdi, şimdi, şimdi. Genelde bu tarz şeylerde lehim pompası çubuk kullanıyorlar da ben nadiren kullanıyorum.
Şöyle. Ee, ne oldu arkadaşlar? Denk getiremedik. İşte bu boyutlarına bakın dediğim olay bu. Yoksa ben gibi böyle on dakika uğraşırsınız yani. Ya da gerçi buralara biz gibi yapmanız da böyle direkt sıfır alırsanız kendi ayakları uzun olacağı için de uğraşmayabilirsiniz. Yani biz ne yaptık burada şimdi? Uğraştık. Pekala, ne yapacağız? Demek ki size dediğim olayı yapacağız. Yani lehim pompası. <laughs> Lehim pompaları güzel aletler de bunların en büyük sorunu şu uç kısımları bazen yanıp gidebiliyor. Buraya da eski tüplü televizyonlardaki bu tam tüpe giriş kısmı var ya, arkada yüksek voltajın girdiği kısım. Onun ucunu keser de bu pompanın ucunu yaparsın arkadaşlar, burası yanmıyor. Yani o da aklınızda olsun. Tekrar lehimi temizledikten sonra sokmayı deniyoruz. Evet, artı eksi doğru. Tamam. Yani biliyorsunuz elektronik işinde biraz sabır gerekiyor. İmkansız yok ama bazen uğraştırabiliyor. Zaten tamir olan bir değilseniz tamir işinde hiç şansınız yok. Her şeyi tam yaparsınız, böyle yine çalışmaz. Gözünüzden kaçan bir detay çıkar. Onun için bayağı bir sabırlı olmamız gerekiyor. Şurada da bir tane dört bin yedi yüz mikrofarad var. Aynı şekilde bu da patlamış. Bunların patlama sebebi de değişti arkadaşlar. Genelde bu solar sistemde sıkıntı oluyor. İnvertere biraz giriş voltajı yüksek geldiği zaman bu tür sıkıntılar oluyor. Aklınızda olsun. Hani bazen çok daha iyi dolsun diye şey yükseltiyorlar.
Aküye giden şarj voltajını. Bu da böyle bir sıkıntılara yol açıyor arkadaşlar. Kondansatör. Yanlış kondansatörü mü söküyoruz acaba diye bakıyorum. Evet, yanlış kondansatörü tutuyormuşuz. Genelde bu tamir işinde hesaplamadığınız şeyler illaki çıkar arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, evet. Eksi böyle bana doğru gelecekmiş. Bu da neymiş arkadaşlar? dört bin yedi yüz mikrofarada yirmi beş volt. İşte bu sıkıntı. Eski kondansatör arşivimizde böyle bir kondansatör yoktur. dört bin yedi yüz, iki bin iki yüz, şu kaç? Aha, varmış. Bunu ben bir yerden almışım ya da koymuşuz demek arkadaşlar. Artık bu da benim arkadaşın şansına. Şimdi şurayı ne yapsak tekrar lehim pompasıyla bir çalışma yapayım. Demek ki kondansatördeki gibi uğraşmayalım diyeceğim ama az önce söylediğim gibi arkadaşlar bu iş sabır işi. Bu hep tamir işlerinde şey vardır ya, davulun sesi uzaktan hoş geldi, sonra yanına gittim kafa artıyor diye. Bu da böyle bir şey. Amatör olarak uğraşıp da böyle izleyip de kendi yapmak isteyen arkadaşlar, bu işler çok heyecan verici gözükebilir ama sabır. Çünkü çoğu zaman oluyor bu, tam her şeyi yaptım diyorsun. Hesap dışı bir şey oluyor çalışmayan. dört bin yedi yüz mikrofarad yirmi beş volt bakıyoruz. Evet. Eksi. Tabii ben gibi böyle hatalar yapmayın. Bakın iyiyim, biraz sağa sola kaçırmışım. Sonra ne olur? Kısa devre oldu olur. Aman yaptım bitirdim dersiniz. Bir kısa devre bitti.
Şimdi buradan şöyle lehimliyoruz. Sağa sola kaçırdığımız lehimleri atıyoruz. Az önce şuradan dokundurduk. Buraları tekrar elden geçirdikten sonra. Evet. Şimdi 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 arkadaşlar bunu nasıl deneyeceğiz? Olmazsa matkap bir şeyler mi denesek? Bu tarz şeylerde ben genelde altına şöyle bir şeyler koyuyorum. Çünkü burada lehim yaptığınızda bir şeyler kalabiliyor. Sonra bir voltajı veriyorsunuz. Bom. Şimdi arkadaşlar ben ara ara deneme yanılma için yaptığımız şu ikili arkadaş alıyoruz. Şu neymiş bu? Şu eksiymiş arkadaşlar. Aha, bu da buraya denk gelmedi. Bu eksi, bu artı. O zaman nasıl yaparız? Arkadaşlar bunun inverterin akü bağlantıları biraz daha büyük olduğu için yani bunu buradan sökeceğiz. Şöyle, evet, lehim makinemizi sıkıştırıyoruz. Şunu şuradan bana mısın dedi yok arkadaşlar. O zaman biz de bu papuçları buradan kestik. Bunu da buradan açtık. Hı. Ve inverterin bağlantı yerine rahat bir şekilde olması için Şöyle açtık. Evet. Şimdi arkadaşlar ben niye uğraşıyorum? Bu inverter çıkışındaki yükü deneyeceğimiz için kalın bir kablo gerekiyor. Bunun için şimdi burada kabloyu kalın tutmazsak yani yüklendiğimizde yeterli akım alamazsa yine bu hata ışığını yakar. Sadece bunda değil, hani genel bu kullandığınız inverterdeki bu olaya dikkat edin. Hani sadece arıza ile ilgili değil. İnverter dediğimiz alet beslemeyi düzgün alamazsa yine hata moduna geçebiliyor. Genelde hani şuradaki sıra, sıralı transistörler yanıyor. Büyük olanlar. Zaten bunların en büyük dertlerinden biri az önce patlamış dediğim kondansatörler şişiyor. Şiştiği yerde voltaj dengesizlikleri başlıyor. Sürücü kısmındaki işte osilatör kısmındaki küçük transistörler aynı şekilde görevini yapmayınca çıkıştaki büyük transistörlere geliyor iş. Ve bir noktada artık kaçınılmaz olarak arıza yapıyor. Benim de var inverter. Ben lityum pillerle kullanıyorum. Tabi akü işinden artık biraz kurtulmak lazım. Akünün en iyisini de alsanız biliyorsunuz. Uzun süreli bir şekilde dayanmıyor. Bu tür sistemlerde imkanınız varsa benim tavsiyem pil olayına geçin. Yıllardır artık akü firmalarını çoluğun çocuğunu besledik yani yeter. Her ne kadar onlar pil değişimine hazır olmasa da yeter artık. yedi sülalesini besledik. Şuradan evet çat dedi. Kondansatörler yüke girdi arkadaşlar. Evet, yeşil yandı. Şimdi arkadaşlar Az önce söyledim ya, belli bir yüklerin üstünde yapıyor bunu diye. Biz de ne yapıyoruz? Çıkışına. Tabi yine de bu tamir işlerine dikkatli olun. Sonuçta bu hani on iki volt iki yüz yirmiye çevirdiği için dikkat etmezseniz çarpılmanız kaçınılmaz yani. <laughs> Şimdi şöyle açtık. Arkadaşlar matkabı şöyle bakıyorum. Oh, wow, tamam. Şekil A'da matkabın sesini duydunuz, çalıştı. Yani şimdi ne anlamış olduk arkadaşlar? Biraz aşinalığınız varsa açtığınız baktığınız şurada kondansatörler şiş veyahut da soğuk lehimler olursa transistör belli bir elektriği akımı alamayınca inverter şak diye korumaya geçiyor. Yani bundaki arıza buymuş en azından. Onun için bu işte böyle evet dediğim gibi işe aşinalığınız yoksa hiç dokunmayın derim. Çünkü küçük bir arızayı daha bir sıkıntılı hale getirirsiniz. Başka videoda görüşürüz. Genelde uzun videolarımız bildiğiniz gibi YouTube'da oluyor. Bir de Facebook'ta oluyor. Diğer platformlarda pek uzun video paylaşmıyoruz. Görüşmek dileğiyle.